Değerli misafirler, Sayın Dekanım, videolarda da gördüğünüz gibi e, bu yıl dördüncüsü, dört yıldır ülkemizde itibar kavramının anlaşılması, ayrıntılarının öğrenilmesi ve uygulanması için çaba sarf ediyoruz. Tabii bizim gibi e, iyi niyetli çalışmalar varken bir yandan da hem işletmeler, e, bireyler ve e, maalesef ülkemiz itibarsızlaştırılmak için de başkaları gayret ediyor. Biz Ankara merkezli bir kuruluş olduğumuz için biraz e, konuya olumsuz girmiş olabilirim. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Maalesef ki bir ülkede bir saldırı gerçekleşiyor ve o ülkenin en saygın kurumundaki bir milletvekili o teröristi ziyaret edip ona destek verebiliyor. Biz bunu enstitü olarak kabul etmiyoruz, kınıyoruz ve lanetliyoruz. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Diğer taraftan gündemin e, bu tip dikkat çekici, hatta girdap etkisi yaratacak e, çekiciliğinden de kaçınmak için ve işimizi doğru yapma adına bu uluslararası konferansı tertip ediyoruz. Bugüne kadar bu salonda iki yüze yakın konuşmacı ağırladık ve binin üzerinde izleyicimiz itibar kavramıyla büyük bir kısmı ilk defa tanıştı. Bunun tabii olumlu tarafları da var ama e, olumsuz tarafının daha fazla olacağını da değerlendirebiliriz. Bu da bizim görevimizi, sorumluluklarımızı aslında artırıyor enstitü olarak. Ve bir yandan da işin içerisinde bir e, üniversitenin olması ve bu konunun akademik anlamda da, yani sadece bir e, sektör bilgisiyle, deneyimle bu konunun anlaşılmasının e, zor olacağı, uygulamalarda çıkacak aksaklıkların akademik bilgiyle desteklenmesi gerektiğine olan inancımızdan dolayı Kadir Has Üniversitesi ile işbirliği yaptık ve Kadir Has Üniversitesi dört yıldır bize her türlü katkıyı veriyor. Ben e, Kadir Has Üniversitesi'ne, Sayın Dekanımıza ve şu an yurt dışında olan ve e, dün irtibatlaştığım, herkese de çok e, selamı olan Sayın Rektörümüze Mustafa Aydın'a ayrıca teşekkür ediyorum. Bu e, faaliyetleri yaparken enstitü olarak bizim yanımızda olan ve bize her an destek olan önemli işletmeler var, markalar var.
Ve bu markalar kendi itibarlarını da yönetmek için çaba sarf ediyor. Bu çaba sırasında bazı krizler de yaşanabiliyor. Biz enstitü olarak bu krizlerde, olumsuz durumlarda bu işletmelere katkı vermeye çalışıyoruz. Bu katkının amacı da biz itibarlı ülkenin itibarlı bireyler, markalar, sanatçılar, sporcular ve geniş bir kesimle ancak mümkün olabileceğine inanıyoruz. Onun için bu salonda e, sporda öncülük eden kişileri, sanatta öncülük eden kişileri yine misafir ettik ve itibarın farklı konu, farklı boyutlarını ele almaya çalıştık. Bu yılda marka ve itibar ilişkisini ele alıyor olacağız. Ve e, yedi oturumda otuz yedi konuşmacıyla iki gün boyunca konuyu irdelemeye gayret edeceğiz. Bizim enstitü olarak bir önceki konferansta bu salonda söylediğimiz üç önemli konu vardı. Biz enstitü olarak ekonominin artık şehirlere kaydığını, şehir markalarının önem kazandığını, şehirleşmenin gider, giderek bireylerin hayatında, toplumların hayatında, hatta ülkelerin geleceğinde kritik bir rol oynayacağını söylemiştik ve şehirler üzerine ayrı bir etkinlik yapacağımızdan bahsetmiştik. Şehirlerin itibarı temalı. Biz bu etkinliği iki gün olarak e, Bursa'da gerçekleştirdik. Şu an üçüncüsü için çaba sarf ediyoruz. Yine bir önceki konferansta söylediğimiz projeler gerçekleştireceğiz, projeler yapıyoruz demiştik. En son yaptığımız proje Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla e, gençlerin itibar yönetimini erken yaşta anlamaları, kavramaları ve bu konuyla tanışmaları için bir eğitim programıydı. Yaklaşık dokuz ay süren bir proje, onu da tamamlayıp e, bakanlığa teslim ettik. Bir üçüncüsü de yayınlar ve burs konusuydu. Şu ana kadar altmış dokuz e, bursiyerimiz oldu. Onlara her ay burs imkanı e, tanıdık ve yayınlarla, çıkarmış olduğumuz kitaplarla bu alandaki içerik boşluğunu doldurmaya gayret ediyoruz. Yine e, enstitü olarak bu yılın teması olan marka ve itibar yaklaşımındaki e, ana değerlendirmemiz, bir ülke büyüyecekse bu ancak ekonomi temelli ve değer temelli olabilecektir. Sadece ekonomi de yeterli değil, farklı değerlerin o toplumda, o ülkede benimsenmesi lazım. Tabii ülkelerin değerlerini gösteren ana belge anayasadır. Bir an önce de anayasamızın ülkeye yakışır hale gelmesini umuyoruz. Bu konuda verebileceğimiz katkı olabileceğine inandığımızı da ilgili kurumlara ilettik. Ben e, sözü çok uzatmadan, ki yedi, otuz yedi konuşmacımız zaten bütün detayları burada paylaşıyor olacak.
İlk başta bu salonda yüzlerce konuşmacı, binin üzerinde izleyiciden bahsetmiştim. Bu işin bir de sosyal medya tarafı var. Sosyal medya tarafında YouTube kanalımızda on binlerce izleyici buradaki konuşmaları günün her anı istediği zaman izleyebiliyor. Ve biz bu konuşmaları oraya aktarıyoruz. Aynı şekilde yapılan sunumları internetten yayınlıyoruz. Orada da yine binlerce izleyici bu sunumları takip e, ediyor durumda. Dolayısıyla da biz çalışmalarımızda iyi niyetle, gayretle devam ediyor e, olacağız. Ben e, katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Konuşmacı olan, burada firmasını, markasını temsil eden, uzmanlığını ortaya koyan tüm konuşmacılarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Bu organizasyonun yapılmasında emeği geçen cümlesi klasik bir cümledir ama buradaki emek biraz farklı çünkü bu organizasyonun tamamı gönüllüler tarafından e, yürütülüyor. Gönüllümüz olan, enstitümüze katkı veren tüm arkadaşlara, üyelere ve bizi destekleyen değerli kuruluşlara, firmalara teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.